Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Roborock Q Revo S robot süpürge inceleyeceğim. Kanalımı takip edenler bilir ki iki bin yirmi beş yılında alınacak robotlar listesine eklediğim bir modeldi arkadaşlar. Çöp istasyonuyla beraber, ek özellikleriyle beraber fiyat performans konusunda çok başarılı bir model olduğunu düşünüyordum. Bugün bize bunu incelememiz için Roborock Türkiye'ye gönderdi. Ben de sizler için bu videoda robot süpürgeyi A'dan Z'ye kadar detaylı bir şekilde inceleyeceğim. iki bin yirmi dört yılında tanıtılan bu robot süpürge ülkemizde oldukça ilgi gören bir model oldu. Özellikle tabii ki de fiyatının da uygun olmasıyla beraber tüketicilerin fazlasıyla ilgisini çekti. Çünkü biliyorsunuz ki döner paspas var, mop kaldırma var, paspas yıkama, kurutma gibi birçok farklı fonksiyonları var. Bu videoda zaten size detaylı bir şekilde anlatacağım bunları. Direkt kutu haline masanın üzerine koyamadım arkadaşlar. Kutusu çok büyük çünkü. Burada stüdyoma sığmadı. Şimdi size robot süpürgenin çıkmış halini gösteriyorum. Ama gelin öncelikle bir robot süpürgenin kutu açılışını yapalım. Teknik özelliklerine bakalım. Ardından bir de robot süpürgeyi kuralım. Ben sizlere uygulamayı detaylı bir şekilde anlatayım. Öncelikle kutunun içerisinden şöyle bir tane hızlı başlangıç kılavuzu da çıkıyor. Burada zaten bakın gerekli uygulamanın Q R kodunu bulabilirsiniz. Tüm parçaların numaralandırılmış şekilde fonksiyonlarını da görebiliyorsunuz. Ayrıca bir tane de şöyle detaylı bir kullanım kılavuzu da çıkmakta. Öncelikle zaten çıkan robot süpürgemiz. Robot süpürge için bir tane bakın şöyle ön fırça çıkmakta. Ana fırçası zaten üzerinde bulunuyor. iki santim aşabilen tekerlekler mevcut. üç yüz altmış derece dönebilen tekerleri mevcut. Ön fırçası hareketli değil, sabit bir şekilde olduğu yerde dönebiliyor. Gördüğünüz gibi bakın iki tane altıgen ağız var. Paspaslarımız gördüğünüz gibi bu şekilde. İsterseniz bakın bu bezleri çıkarıp yıkayabiliyorsunuz da kendiniz harici olarak. Çok basit bir şekilde bakın yuvasına oturttuğunuzda gördüğünüz gibi artık cihaz paspasa hazır hale gelebilir. Robot süpürgenin yedi bin Pascal'a ulaşabilen bir emiş gücü var ve beş bin iki yüz miliamperde batarya kapasitesine sahip. Toplam uzunluğu ise yani yüksekliği dokuz nokta altı santim. Mobilyalarınızın altı on santim ve üzeri olduğunda rahatlıkla robot süpürge altına girip onun temizliğini yapabilecektir. Ayrıca fabrika standart modda tam şarj ile yüz seksen dakika boyunca kesintisiz bir şekilde temizlik yapabildiğini belirtmiş robotun. Robot süpürgemiz ister süpürme, ister süpürme paspas, isterseniz sadece paspas şeklinde üç farklı fonksiyonda kullanabilirsiniz. Robotun üstündeki kapağı kaldırdığımızda burada bir adet küçük bir toz haznesi bizi karşılıyor. üç yüz otuz mililitrelik bu toz haznesiyle de isterseniz manuel bir şekilde boşaltabilirsiniz ama zaten çöp istasyonu bu görevi kendisi görebiliyor. Ayrıca içerisinde bizim ulaşamadığımız seksen mililitrelikte bir tane su haznesi mevcut. İsterseniz de bakın buradan reset ve Wi-Fi butonlarında erişebiliyorsunuz. Gene Roborock'un uygulamasına ulaşabileceğiniz Q R kod ve cihazı ekleme yapacağınız Q R kod da bu kapağın altında mevcut. Sadece arada bir şu HEPA filtreyi çıkarıp temizliğini yaparsanız HEPA filtrenizin de ömrünü çok daha uzun tutabilirsiniz. Paspasların dakikada iki yüz devirde çalışması sizlere çok daha iyi bir temizlik sunabiliyor. Birazdan zaten sizlere bunları detaylı bir şekilde göstereceğim. Gördüğünüz gibi robot süpürgeye ait tüm teknik özellikleri burada. Ayrıca yükseklik sensörleri sayesinde merdivenlerden veya masanın üstünden kesinlikle robot süpürgeniz aşağı düşmüyor. Yani çoklu kat kullanımına da uygun bir cihaz. Ayrıca ana fırçaya ulaşmak için şurada iki adet damak mevcut. Bu iki damağı da kaldırdıktan sonra Gördüğünüz gibi ana fırçaya ulaşıp bu iç kısmındaki temizliği de yapabilirsiniz. Temizliği bitirdikten sonra da gene kapağı burada tırnaklara oturtarak bastırdığınızda tık sesini duyduğunuzda artık robot tekrardan kullanıma hazırdır. Robotun üzerinde bir tane çalıştır, bir tane de evine dön butonu mevcuttur. Çöp istasyonu biraz büyük olduğu için masaya sığdırmakta zorlandım ama sizlere olabildiğince yakından göstermeye çalışıyorum. Şuradaki alan zaten bakın gördüğünüz gibi robot süpürgenin giriş çıkış yaptığı alan. İsterseniz bakın bu parçayı buradan çıkarabiliyorsunuz. Bu kısım ise paspasın yıkandığı ve kurulandığı alan olarak geçmekte. İsterseniz bu parçaya mesela çamur oldu vesaire, burada çıkarıp bu parçayı yıkayabiliyorsunuz. Bu kısımlardan zaten robot süpürge emişini yapıp filtreyi tamamıyla boşaltabiliyor. Şarj manyetikleri bu kısımda ve gördüğünüz gibi bakın temiz kirli su da bu kısımdan aktarılıyor. Ön tarafta bir tane kapağımız var. Bu kapağı kaldırdığımızda ise iki nokta yedi litrelik toz haznesine ulaşıyoruz. Yani yaklaşık olarak kullanıma göre yedi altı yedi hafta civarında bu toz torbasını kullanabilirsiniz. İşiniz bittiğinizde şuradan çekiyorsunuz. Ardından torbayı çıkarıp atabilirsiniz ve yeni torbayı tekrardan bakın. Şuradaki zaten tırnaklı kısmı görüyorsunuz. Şu şekilde taktınız. Bu ağzı itlediğinizde de ağzı açık konuma geliyor. Bu torbayı sonradan kendiniz satın almanız gerekiyor. Sadece kutu içerisinden bir adet çıkmakta. İşiniz bittikten sonra da bakın çok estetik bir şekilde yapmışlar. Bu kapağı kapattınız. Gördüğünüz gibi torba artık bu kısımda. Eskisi gibi biliyorsunuz torbalar genellikle üst kısımda olurdu. Artık bu robot süpürgenin su hazneleri o kısımda. Üstte de gördüğünüz gibi iki tane su haznesi var. Bir tane temiz su haznesi, bakın mavi bir şekilde göstergesi var. Burada da bakın gri şekilde kirli su haznesi var. Bu dört litre, bu da üç buçuk litre. Temiz su haznesini dolu bırakabilirsiniz. Zaten robot süpürge ihtiyacı olduğu kadar suyu alacak. Paspasını yaptıktan sonra geriye kalan kirli suyunu da gelip tekrardan bu hazneye dolduracak. Kapakları çok rahat bakın. Yan tarafta hemen bir tane şöyle örnek olarak sizlere göstereyim. Şu şekilde bir kapağı var. Kapağı kaldırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bakın zaten elektronik motor da içerisinde. Suyu haznenin içerisine doldurduktan sonra tekrar kapağı kapattınız. Haznenin içine koyduğunuzda gördüğünüz gibi stand da bu şekilde duracak. Robot süpürgeyi kurmak için illa standta olmak zorunda değil. Standtan ayrı bir şekilde robot süpürgeyi de kurabilirsiniz. Öncelikle uygulamayı indirdiğiniz bir hesap oluşturdunuz. Ardından bakın cihaz ekle kısmı var. Cihaz ekle kısmına geliyorsunuz. Robotunuzu çalıştırmanız gerekiyor. Ardından bakın Q R kod isteyecek sizden. İstediği Q R kod burada bakın kapağın altında. Bunu okutturuyorsunuz. Wi-Fi ayarlarınızı sıfırlamanızı istiyor. Birkaç saniye basılı tutacaksınız iki butona. Evet, üç saniye basılı tuttuğunuzda Wi-Fi sıfırlanıyor diye size uyarıyı verdi. Ardından Wi-Fi sıfırlamayı duydum diye ikonu seçip sonraki diyoruz. Tekrar sonraki diyoruz. Konum için iznimizi verdik. Ardından evinizdeki iki nokta dört gigahertz Wi-Fi'nizin adını ve şifresini buraya giriyorsunuz. Tekrar sonraki diyoruz. Şimdi cihazın Wi-Fi'ine bağlanacağız. Gördüğünüz gibi bakın zaten direkt olarak iOS'larda otomatik katılabiliyor.
Gördüğünüz gibi bakın manuel olarak da robotun ağını seçtim ve tekrardan uygulamaya dönüş yaptım. Şimdi bakın cihazı bağladık. Birbirlerine bilgileri gönderiyorlar. Ağa bağladığını görüyorsunuz. Buradaki her ilerlemeyi zaten sizlere sesli bir şekilde robot bildiriyor. Yasal bilgiler var. Bunları kabul ediyorsunuz ve gördüğünüz gibi işte bağlantı kısmı bu kadar. Bundan sonra yapacağınız tek şey ise robotunuzu haritalamaya göndermek. Ana ekrana geldik şu anda bakın zaten Roborock Q Revo S diye cihazımı görebiliyorsunuz. Gir dedikten sonra cihazın içine giriyorsunuz. İlk başta sizi zaten evinizin haritası karşılayacak. Bu arada gerçekten hızlı haritalama özelliği çok başarılı. Cihazı ilk defa kuruyorsanız zaten size otomatik olarak hızlı haritalayayım mı diye seçenek sunuyor. Hızlı haritalamayı seçerseniz yaklaşık olarak evinizi beş ila on dakikada rahatlıkla haritalayabilecek. Her odanın bir ortasından şöyle dolanıp bütün evi geziyor arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde güzel de bir harita çıkarıyor. Tabii bir veya iki tane tam temizlikte de tüm detayları böyle o ince giriş çıkış yerleri falan robot süpürge tamamıyla belleğine topluyor. Ana ekranda bakın bir harita simgesi var. Harita simgesinin üzerine bastığınızda haritayı düzenle butonu bu. İsterseniz haritanızın ismini değiştirebilirsiniz. Odaları düzenleyebilirsiniz. Yüzeyi düzenleyebilirsiniz. Tabii ki de biliyorsunuz robot süpürgede yüzey algılama var. Eğer ki halıyı algılayamadıysa o bölgeye kendiniz halıyı ekleyebilirsiniz. Odaların giriş çıkışlarını mesela yanlış oda birleştirdi. İki odaya falan bir yaptı. Bunları ayırabilirsiniz. Evinizdeki tek tek mobilyaların yerinde robot süpürgeye belirleyebilirsiniz. Sıralama kısmında ise bakın burada temizlik sıralamasını yapabiliyorsunuz. Yani mesela bütün evi temizle dediğinizde hangi odadan başlayıp hangi odaya devam edebileceğine kadar robot süpürgeye bunun talimatını verebiliyorsunuz. Bakın burada manuel bir şekilde bunu düzenleyebiliyorsunuz. İsterseniz de robot süpürgeye kendisi akıllı olarak da bunun talimatını verebiliyorsunuz. Harita detayları kısmından ise haritanızı isterseniz iki boyutlu, isterseniz de bakın üç boyutlu olarak görebilirsiniz. Engellerinizi, zemin tipinizi, mobilyalarınızı dediğim gibi buradan da düzenleyebilirsiniz. Temizlik görevini başlatacağınız zaman ise alt kısım zaten bakın tüm temizlik, yani bütün evi. İsterseniz oda olarak, isterseniz bölgesel bir lokal alanı, isterseniz de bakın burada bir iş akışı var. Kendiniz iş akışını ekleyerek mesela önce vakum yapsın, paspas yapsın, şu odaları yapsın vesaire gibi farklı farklı seçenekler kendinize sunabiliyorsunuz. Oda olarak seçtiniz. Ardından bakın burada genel kısım var. Robot süpürgeye neler yaptırabiliriz diye. Smart Plan derseniz bakın robot süpürgenin yapay zeka desteğinden destek alırsınız. Bu da ne oluyor arkadaşlar? Yapay zeka kendisine göre bir temizlik algılıyor. Kirli odada daha fazla yüksek emiş gücü kullanıyor veya daha yüksek bir su enerjisi kullanıyor. Az kirli odada ise buna göre daha da bunu düşürtüyor. Eğer ki ben bunu Smart Plan yani yapay zeka desteğini istemiyorum, ben kendim yapacağım derseniz genel kısmında bakın süpürme, paspas, temizlik sayısını ve rotayı belirleyebilirsiniz. İsterseniz sadece paspas, sadece vakum ve özelleştirebilir kısımda ise her odaya farklı yetenekler, özellikler atayabilirsiniz. Burada arkadaşlar size tavsiyem vakum gücünü her zaman standartta tutmanız gerekiyor. Sürekli olarak turbo modunda kullanırsanız hem robot süpürgenizin bataryasının çok daha hızlı bir şekilde tüketilmesine sebep olacak ve tabii ki de bataryanın ömründen yiyeceksiniz. Siz zaten standarda aldığınızda cihaz otomatik olarak halıları gördüğünde kendisi zaten turbo moduna alıyor. Burada herhangi bir problem yaşamazsınız. Bu şekilde de hem cihazınızı çok daha uzun bir süre kullanırsınız. Ardından bakın yanında zaten bir tane başlat butonu var ve bir tane de şarj istasyonuna dön butonu var.
Sağ üstteki üç noktaya bastığımızda burada robot süpürgenin ayarlar kısmına geçiş yapıyoruz. Zemin temizleme ayarlarını bakın burada kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Halı temizlemede bakın biliyorsunuz ki mop artık kaldırabiliyor. Eğer ki dinamik kaldırmayı seçerseniz paspas braketi takılı olduğunda braketi zaten robot süpürge kaldıracak altı ile yedi milimetre civarında. Halılarınıza temas bulunmadan sadece süpürterek tekrar halıdan inecek. İsterseniz tabii ki de burada ne oluyor mesela, diyorsunuz ki yok say derseniz paspas halıya değsin de diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın burada farklı farklı seçenekler var. Halı için güçlendirmeyi muhakkak açın ki halılarınızda daha derin bir temizlik yapabilsin. Eğer ki evde evcil hayvanınız varsa bunun için de özel bir seçenek var. Evcil hayvan malzemeleri için de bakın derinlemesine bir temizliği de burada seçebiliyorsunuz. Ayrıca isterseniz istasyon ayarını da yapabiliyorsunuz. Biliyorsunuz ki istasyon şimdi hem burada toz topluyor, hem kirli su hem de temiz su haznesiyle beraber robot süpürgeye zaten hiçbir, ayrıca size de ekstra hiçbir iş çıkarmıyor. İsterseniz burada bakın istasyonun emiş ayarını da çekebiliyorsunuz. Yani burada diyorsunuz ki iki üç temizlikte bir mesela emiş yap, hepsini temizle. Veya her temizlikten sonra benim robot süpürgemin haznesini tamamıyla çek diyebilirsiniz. Paspas yıkama modu ise şu şekilde bakın. İsterseniz su tasarrufu, dengeli ve yoğun bir şekilde bunu yapabiliyorsunuz. Eğer ben genellikle bunu dengeli kullanmanızı tavsiye ederim. Zaten paspas yıkama işi biraz uzun süren bir işlem. Siz işlemi yaptınız, robot süpürge döndü. Önce biliyorsunuz zaten temiz su, kirli su onları çekiyor. Paspası yıkadıktan sonra kurulama işlemi ise neredeyse üç ila dört saate bulan bir işlem. Yani sürekli olarak mesela çok fazla ses çıkarmadan hafif hafif o mesela paspası kuruluyor. Yani hemen böyle on beş dakikada kuruladı tekrar çıkarayım diye bir şey yok. Kurulama işlemi biraz uzun sürüyor. Burada bakın süre seçeneğini iki, üç ve dört olarak da sizlere belirtmiş. iki saatten aşağı olmuyor, dört saatten de fazla sürmüyor. Engellerden kaçınma teknolojisi var bu robot süpürgede biliyorsunuz ki. Bunun da ayarını yapabiliyorsunuz. İsterseniz ki tepkili bir şekilde kaçınmasını istemiyorsanız bu butonu kapatabilirsiniz. Daha az çarpışmada ise bakın muhakkak ki evinizi kendinizin daha çok toparlayıp temizlemeniz gerekiyor. Eğer ki bunu kapatırsanız. Ya ben dağınım, evimi sürekli toparlamıyorum diyorsanız bunu dengeli ya da hassas modda bulundurabilirsiniz. Bakım kısmında ise robot süpürgenin tüm parçalarının ömrünü takip edebiliyorsunuz. Filtre olsun, ana fırça, yan fırça gibi, sensörler gibi bakın buradan hepsini görebilirsiniz. Temizleme tepsisini vesaire bakın buradan görebiliyorsunuz. Bunların değişimini yaptıktan sonra da resetle butonuna basarak tekrardan parçanızın ömrünü takip edebilirsiniz. Robotun ses kısmında ise robot süpürge Türkçe konuşuyor. Bunda herhangi bir problem yok. Eğer ki ses size çok geldiyse bakın sesini de burada kısıp açabilirsiniz. Robot ayarları kısmında ise rahatsız etme modu var. Biliyorsunuz ki gece ondan sabah sekize kadar çalışma diyebilirsiniz. Bu modu verebilirsiniz. Işıkları kapatıp açabilirsiniz. Çocuklarınızın kurcalamasını istemiyorsanız çocuk kilidini aktive edebilirsiniz. Ayrıca çevrim dışı harita desteğiyle beraber uzun süre cihazınız şarj olmadı diyelim. Mesela elektrikler kesildi. Cihaz son belleğindeki haritaya göre de burada temizlik yapabiliyor. Uzaktan kumanda kısmında ise bu arada arkadaşlar çok güzel yeni yetenekler getirmişler. Bir joystick gibi kullanabiliyorsunuz. Kendiniz de robot süpürgeyi yönlendirebiliyorsunuz. Ayrıca burada bir de güncelleme kısmı var. Ara ara da muhakkak robot süpürgenizin güncellemesini kontrol etmenizi öneririm. Cihaz paylaşımı kısmından ise mesela evde eşinizle beraber veyahut da annenizle babanızla beraber bu robot süpürgeyi yönlendirmek istiyorsanız da paylaşım kısmından istediğiniz kişilere, kullanıcılara yetki atayabiliyorsunuz.
Robot süpürgenin süpürme performansından bahsedecek olursam yedi bin Pascal'a ulaşan bir emiş gücü var artık. Zaten bu da sizler için gerçekten evde büyük bir temizlik yardımcısı olacak. Halılarda ulaşabilen yedi bin Pascal standart modda bile yüksek emiş gücü sayesinde evdeki tüm kılınız, pisliğiniz, kirinizi rahatlıkla temizliğini yapabiliyorsunuz. Her gün bu robot süpürgeyle bir temizlik yaptırdığınızda, özellikle çalışan kesimler için söylüyorum, akşam evinize geldiğinizde evinizin ne kadar temiz bir şekilde gözüktüğünü rahatlıkla hissedebilirsiniz. Farklı farklı taneciklerde yapılan testlerde ise yeni nesil ana fırçasıyla beraber tabii ki de silikon fırça rahatlıkla bunların temizliğini yapabiliyor. Diğer serilerde olduğu gibi çift değil tek silikon fırça tercih etmişler burada. Çift silikonlu fırça burada bir tık daha avantaj olduğunu söyleyebilirim. Q Revo S'te bunu tek olarak değerlendirmişler. Ama gerçekten çok zahmetsiz bir fırça. Hiçbir zaman bu fırçayı açıp da içindeki kılları temizlemiyorsunuz. İşte sizi hiç uğraştırmıyor. Bu konuda gerçekten eski kıl fırçalar bayağı yorucuymuş. Silikon fırçada hiç öyle bir şey yok. Rahatlıkla tüm temizliği zaten pisliği alıp içeriye götürebiliyor. Ama çift silikon fırçaya göre bir tık daha kir toplama başarısının daha altta olduğunu söyleyebilirim sizlere. Özellikle paspas konusunda gerçekten devrim niteliğinde cihazlar olmuş. Ben yaptığım testlerde de zor testler yaptım. Mesela yere kahve döktüm. Bu tabii ki de en riskli testlerden biridir. Çünkü neden derseniz paspas bezi burada kirleniyor. Bunu bütün odaya yayabiliyor. Ama döner paspas bu konuda çok başarılıydı. Özellikle zaten kiri temizlerken çok hızlı bir şekilde bunu temizledi. Ve ardından tüm odaya yaptığı paspasta ise kesinlikle kirini yaymadı. Ben bunda çok memnun kaldım. Paspas performansı gerçekten başarılı. Dakikada iki yüz devirle dönen bu paspasların hızlı bir şekilde mesela orta su ayarında kullanırsanız gerçekten sizlere böyle güzel evin her gün yerde toz olmadığını, yerlerin böyle temiz gözüktüğünü sizlere hissiyatını verebiliyor. Ki aslında bunların yapılış amacı yerdeki tozu almak olmasına rağmen bu şekilde zorlu kir testlerinden de başarılı bir şekilde robot süpürge çıktı. Derinlemesine bir temizlik yaptırmak istiyorsanız da mesela robot süpürgeniz önce tüm evi sadece süpür diyebilirsiniz. Ardından da uğraşmak istemiyorum ya ben deyip halıları kaldırarak tüm evi de derinlemesine bir şekilde paspas da yaptırabilirsiniz. Bu konuda gerçekten robot süpürge sizleri fazlasıyla tatmin edecektir. Yıllar geçtikçe robot süpürgelerin sensörleri çok daha fazlasıyla gelişiyor tabii ki de. Bundan iki veya üç sene önce tanıttığım robotlar muhakkak ki bir yerlere çarpardı. Robot süpürge mesela arkadaşların evine gidiyoruz, sağa sola hep çizik oluyor. Çünkü ne olursa olsun evde ufak bir değişiklik oluyor veya beklenmeyen bir şey çıkıyor karşısına. Robot bazen bunu şaşırabiliyordu ve muhakkak bir yerlere vurabiliyordu. Q Revo S'in engellerden kaçınma teknolojisi ve başarılı sensörleri sayesinde hızlı bir şekilde ortamdaki tüm nesneleri algılayabiliyor. Ayrıca algıladığı nesneleri uygulamadan sizlere gösterebiliyor. Sensör testini yaptığım karşısına aniden çıkan nesnelerde hızlı bir şekilde tepkimesini verdi. Hem uygulamadan bu nesneyi bana gösterdi hem de onlar hiçbir şekilde temasta bulunmadan, ki bunların arasında mesela çoraplarınız olabiliyor, ayakkabılarınız, terlikleriniz vesaire. Taşınabilir hafif nesnelerde bile ufak da temaslarda bulunsa bile kolay kolay onu olduğu yerden sürüklemiyor. Yükseklik sensörlerine zaten artık laf etmeye gerek bile yok. Biliyorsunuz ki robot süpürgeniz iki veya üç katlı kullanımlara gayet uygun bir şekilde robot süpürge. Ben de yaptığım yükseklik sensörü testinde kesinlikle zaten herhangi bir düşmeye meyil olmadan oranın bile temizliğini yapmaya devam etti. Gelelim tabii ki de istasyonun işlevlerine. İstasyonun işlevleri gerçekten çok başarılı arkadaşlar. Paspasını yaptı geldi.
Kendi kirli suyunu zaten buradaki hazneye dolduruyor. Ardından isterseniz temiz suyunu çekip burada kendi haznesine seksen mililitrelik küçük haznesinde biriktirebiliyor. Görevden döndükten sonra torbasını da çekti. Robot süpürgemiz zaten tertemiz. Size hiçbir iş çıkmadı. Paspası önce bir süre yıkıyor arkadaşlar. Yıkadıktan sonra da yaklaşık olarak bu on beş dakika sürüyor. Ondan sonra kurulama işlemi başlıyor. Uygulama kısmında bahsetmiştim zaten sizlere. iki, üç ve dört saat şeklinde bunu yapabiliyor. Bezi kendiniz gene harici olarak arada bir makineye attığınızda onu da yanında atıverin veya kendiniz elde yıkayabilirsiniz. Arada bezini yıkarsanız tabii ki de daha temiz olur muhakkak. Ama sizleri zahmet konusunda gerçekten minimuma düşüren bir robot süpürge. Yaklaşık olarak altı ile yedi haftada bir toz torba haznesi ve ömrü var. Burada kendiniz ona göre yedek torbalarınızı da saklayabilirsiniz. Ayrıca robot süpürgeyi çalıştığında tüm evin ışıklarını yakmalıyım diye düşüncesi olanlar için de arkadaşlar burada bir dipnot ekleyeyim sizlere. Robot süpürgenin üzerindeki zaten lidar sensörleri karanlıkta bile nesneyi algılabiliyor. Tabii ki de aydınlık kadar başarılı değil. Muhakkak ki ufak da olsa mesela yerde çorabınız vardır, ne bileyim başka bir eşyanız vardır. Bunları belki ufaktan algılayamayabilir ama karanlıkta bile haritasında kayıttaki tüm odaları temizliğini rahatlıkla yapabiliyor. Son bahsedeceğim konu ise arkadaşlar artık benim muhakkak robot süpürgelerde incelemelere eklediğim bir kısım ise robot süpürgenin motor sesi, yani sizlere çıkardığı çevre gürültüsü. iki bin yirmi yılında robot süpürge incelemeye başladım. Yaklaşık olarak belki de otuzdan fazla robot süpürge incelemiştim. İlk zamanlar turboya aldığımda robot süpürgenin evde çalıştığını hissediyordunuz. Özellikle standartta zaten fazlasıyla zaten hissediyordunuz. Onda hiçbir problem yoktu. Artık yıl geçtikçe robot süpürgelerin motor sesleri inanılmaz derecede düştü. Ben standart modda ilk çalıştığımda acaba dedim ki bu robot süpürge sessiz modda mı? Uygulamadan kontrol ediyorum. Dengeli modda herhangi bir problem yok ama sesi o kadar az ki artık rahatlıkla mesela biri uyurken bile standart modda bu robot süpürgeyi çalıştırabilirsiniz. Ta ki maksimuma veyahut da turboya aldığınızda evde bir robot süpürgenin gezindiğini anlayabiliyorsunuz. Bu konuda gerçekten motor sesinin de gitgide azaltılması daha kullanıcı dostu bir robot süpürge yapmış. Evet arkadaşlar, Roborock Q Revo S robot süpürge incelemesinin de sonuna geldik. Eğer bu ürünü satın almak isterseniz de aşağı açıklamalar kısmına linkini bıraktım. Buradan sorunsuz bir şekilde satın alabilirsiniz. Ayrıca bana destek vermek isterseniz de videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.